Sınıfımızdaki öğrencilerimizin yeni eğitim modeli olan, yeni nesil bir eğitim modeli olan Harezmi ile bağdaştırdık biz bu çalışmayı. Tabii bunda öğretmenimiz aynı zamanda geri dönüşüm odak kişisi, onu da işin içine katarak çocuklara bir problemin nasıl çözüleceğiyle ilgili aşama aşama öğrenmelerini sağladık bu çalışmada. Tabii başarılı oldu çünkü günümüzün sorunlarından olan özellikle iklim değişimi, işte çevreyle ilgili çalışmalara yönelik bir sorunsal metin verdik çocuklarımıza ve çocuklar bunları çözmek için problem aşamalarını gerçekleştirip bir ortaya proje çıkardılar. Bu da çocuklarımızın eğitime gelişmesi açısından da büyük önem. Çünkü bir sorunu bulup soruna çözüm bulmak ve çözümün sonucunda da ortaya bir materyal koyması anlamında büyük bir katkı sağladı.
Şimdi bizim amacımız araştırmacı, meraklı, günlük hayatta karşılaştığı sorunlara çözüm arayan ve bulan bireyler yetiştirmek. Bu bağlamda çocuklarla günlük hayatta karşılaştıkları sorunlara karşı neler bulabiliriz'i düşündük. Çevre bilinci, iklim krizi, geri dönüşüm gibi maalesef dünyamızın karşı karşıya olduğu sorunları da göz önünde bulundurarak çocuklarla ürünler tasarladık.
Ben su borusundan ve led lambayı kullanarak bir masa lambası yaptım. Gece kitap okurken fazla enerji gideceğine led lamba kullanarak hem daha az enerji gidiyor hem de sadece bulunduğum bölgeyi aydınlatıyor.
Ben böyle bir proje tasarladım. Geceleri kitap okuduktan sonra yataktan kalkıp ışığı kapatmak çok zor oluyordu. Bazen de uyuyakaldığım için elektrik boşa gidiyordu. Bu yüzden ben hem aile ekonomim için hem de ülke ekonomim için böyle bir gözlük tasarladım. Düğmeye bastığımda ışık yanıyor, kapattığımda ise ışık kapanıyor.